<clears throat> Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün LGS sınav sonuçlarının İmam Hatip tartışmasına evrilmesi tabii ki de çok tasvip ettiğimiz durum değil. 47 yıldır İmam Hatip'e başlamış biri olarak 47 yıl önce 47 yıldır İmam Hatip üzerine konuşulanların ızdırabını yaşıyor ve ondan mağdur olan bir milletvekili olarak burada konuşacağım. Hanginiz ortaokula başladığınızda okulunuzun bir takım ihtiyaçları için deri toplayıp kurban eti götürdünüz okulunuza? Bakın, ben İmam Hatip'in mağduriyetini yaşamış biriyim. Akademisyen olacakken 2002 yılında Fatih Hilmioğlu'nun Malatya'da İmam Hatiplere karşı nasıl tavır içinde olduğunu yaşayan biriyim. Maalesef olamadım. Şimdi kalkıp İmam Hatipler üzerinden tartışma açılmasını hiç iyi görmüyorum. Ha, 719 tane birinci olmuş, bunun 36 tanesi İmam Hatip'miş. Başarılı mı? Başarısız. %10 İmam Hatip'in olması gereken sayı 70 idi. 36 tane başarısız. Yani bunu konuşmanın gereği yok ve özellikle de söylüyorum, İmam Hatip üzerinden götürmeyin. İmam Hatip'in faydası olmuş mudur? Çok iyi olmuştur. Bana analitik düşünmenin nasıl olduğunu göstermiştir. Kaynağa nasıl ulaşacağımı göstermiştir. Ve ben o başarıyla tıp fakültesini kazanmış ve üzerine ihtisas yapabilmişimdir. Başarıyı almışımdır burada. Analitik düşünceyi yaşadığım için de çok mutluyum. Bugün biz burada bunu tartışmamalıyız. Neyi tartışmalıyız? Biz doğrudur. İktidarın en kötü politikalarından biri eğitim, bir tanesi de kültür politikasıdır. Bakın, 22 yılda 5 kez orta öğretim sınavını değiştirmiştir. 2005 yılı OKS, 2008 yılı SBS, 2013 yılı TEOG, 2018 yılı LGS. Her 5 yılda bir sınav değiştirmeye kalkmıştır ve sonuçta da beceriksiz, başarısız bir sınav sistemi koymuştur. Şimdi buna bugün hangi birini Sayın Bakan'ın verdiği cevaba tatmin oluyorsunuz? Allah aşkına. Allah aşkına. Nedense bazı bakanlardaki kibir had safhada. Kendisiyle Azerbaycan Kahramanmaraş evlerinin açılışında aynı uçaktaydım. Bir cümle dedim ki Sayın Bakanım, Kahramanmaraş milletvekili, biz de dedim Kahramanmaraş olarak Milli Eğitim Akademisi'ni istiyoruz. Biz de dedim büyük şehiriz. Yani sen nasıl bir şekilde benimle konuşuyorsun tavrı. İyi anlarım, psikoloji okumuş biriyim sonuçta. Ya arkadaşlar, nedir bu birkaç tane bakanın bu tür tavrı?
Ya ben yaşadığımı anlatıyorum ya. Her şeye itiraz mısın? Her şeye itiraz mı edeceksiniz? Neyine? Çıkarıyorum, evet. Çıkarıyorum, evet. Neyin ayıp?
Sayın Karatutlu.
Bana söylediğini söylüyorum.
Sayın Karatutlu. Lütfen, sayın milletvekilleri lütfen.
Neyini sen? Hepiniz de bakın ya. Gidin görün Gençlik ve Spor Bakanı'nın nasıl tavrını.
Sayın milletvekilleri.
Gidin görün Sağlık Bakanı'nın tavrını. 3 ay bana randevu vermedi.
Sayın Karatutlu.
Bir doktora randevu vermedi.